Tamam. Tamam.
Dey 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 dey.
altı Şubat depreminden bugüne kadar vakfımızın çeşitli, ta ilk başlarda su ihtiyacıydı, ekmek ihtiyacıydı derken, kıyafet ihtiyacıydı derken derken bugüne kadar e, elhamdülillah ilimizin üzerinde elimizi eksik etmedik. Allah Allah'a hamdolsun ve etmeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. E, bugün yirmi üç Nisan dolayısıyla siz değerli çocuklarımızın, e, kıymetli çocuklarımızın bayramını kutlamak için buradayız.
İki bayramı birlikte yaşıyoruz. Bilindiği gibi altı Şubat'ta Malatya'mızın da içerisinde olduğu on bir ilimizde büyük bir felaket yaşadık. Bu felakette hepimiz etkilendik. Büyük küçük demeden. Ama çocuklarımız daha fazla etkilendiler. Az hasarlı evler tamir edilerek vatandaşlarımız evlerine girebilirler. Hasarsız evlere haydi haydi girebilirler. Ama ailelerin bize söylediği cümle şu: çocuklarımız korkuyorlar. İşte biz de çocuklarımızın bu korkularını almak, psikososyal destekte bulunmak, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımız, burada askerlerimiz, jandarmalarımız hepsi psikososyal yönden, yani onların bozulan psikolojilerini düzeltmek için ellerinden gelen çabayı, gayreti sarf ediyorlar. Çocuklarımızın bu psikolojiden bir an önce kurtulması lazım. Çocuklarımızı artık normal hayatlarına alıştırmamız lazım.
Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu
Elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi.
Tamam, teşekkür ederiz.